Sakroiliak eklem nedir?
Omurganın en altındaki sakrum kemiği ile pelvisteki ilium kemiği arasındaki eklemdir. Denge merkezi gibi iş görür. Yani vücudun üstündeki ağırlığın alta, altındaki ağırlığın da üste aktarılmasında rol oynar.
Sakroiliak disfonksiyon nedir?
Bu eklemin normal fonksiyonunu yitirmesi durumudur. Ayak bileği burkulması gibi travmatik olaylara, iltihabi durumlara, iç organ fonksiyon bozukluklarına ve hatta ilişkili olduğu için çene eklem problemlerine bile bağlı gelişebilir.
Peki belirtileri nelerdir?
Bel, kalça, kasık ve siyatik tarzı bacak ağrılarına sebep olabilir. Ayrıca alt ekstremitedeki problemler sakroiliak eklem aracılığıyla latissimus dorsi kasına iletilir. Bu da sırt, boyun ve omuz ağrılarına sebep olabilir.
Tedavisi nedir?
Önce kök nedeni bulup bunu tedavi etmek gerekiyor. Çünkü alt ekstremitedeki problemler önce ilium kemiğini etkilerken üst ekstremitedeki problemler önce sakrum kemiğini etkiler. Tedavi de buna göre şekillenir. Ayrıca sakroiliak ekleme yönelik ilaç tedavileri, fizik tedavi, manuel terapi ve enjeksiyon yöntemleri uygulanabilir.
Teşekkürler.